Evet kardeşlerim, sorusu olan var mı?
Hocam benim bir sorum olacak.
Buyur kardeşim.
Hocam şimdi namaz esnasında e, namazımızı kılarken ister istemez beynimizin içinde, kafamızın içinde bir ses yankılanıyor.
Evet.
Ve bu bizim namazdaki dikkatimizi bozuyor. Bu sesten uzaklaşıp namaza nasıl odaklanabileceğiz?
Evet.
Bununla ilgili bize bir kısa bilgi verir misiniz?
Aklına bir şeyler geliyor yani hep. Şimdi biz insanız kardeşim, hep aklımıza bir şeyler gelir.
Evet, aklıma bir şeyler geliyor.
Aslında ab- abdesti dört çeşit. Bir ruh abdesti alacaksın. Hani suyla alıyorsun, bedenini temizliyorsun ya. Bir de ruh olarak Allah'ın huzuruna geleceği için Allah'ın e, ruh abdesti alacaksın.
Evet hocam.
Nasıl mesela? İki çeşit. Birincisi, acil işlerin varsa, mesela ocakta yemeğin var, iki dakika sonra dibine yanacaksa onu düşünmemek için ilk önce o yemeği, acil olan işleri yapacaksın, ondan sonra namaza bırakacaksın. Uzun işleri varsa, zaman geçmeyecekse bir şey diyemem. İkincisi, namaz sadece Allahu Teala'nın bize beş vakitte, e, belirli vakitlerde işte klasik olarak bunu yapın dediği şey. Yani hayatını namazla kıyaslayamayacaksın. O klasik olan şeyleri Allah emrettiği için hemen yapacaksın. Onunla konuşacaksın, randevu. Ama namazın dışında da sanki her anın namazmış gibi Allah ile konuşmaya, Allah'ı zikretmeye devam edeceksin. Eğer o modda olursan namaza geçtiğinde o mod devam eder. Ama namaz hususi bir randevudur. Yani işlerini bir müddet ruh abdestiyle ve beden abdestiyle bir tarafa bırakıp sadece birkaç tane bir şey gelebilir. Önemli değil. Şeytan çünkü en çok orada başlar. Aslında bu da güzeldir. Yani şeytanın senden <laughs> uğraşması bir yönden seni Allah'tan uzaklaştırması Allah'a hatırlatır. Ters yönde düşüneceksin.
Evet.
Şeytan sana bir tane bir şey verdiği zaman, ha şeytan sen bana bir şey verdin. Ben sana ikisiyle Allah'ı iki katı düşün. O zaman gelmemeye başlar. Ben buna şimdi bir tane veriyorum. Adam üç tane beş tane yapıyor der. Allah'ım abdest alıyorum, vücudumu temizliyorum ve ruhumu da temizliyorum. Senin huzuruna geliyorum. Elinden geldiği kadar düşünme, manevi şeyler düşün. Yani mesela Fatiha'yı hızlı bir şekilde Türkçesini, Arapçasını okudun. Ondan sonra biraz da Allah'ı düşün, tefekkür et. Hemen rükuya varma. Bu çok önemli.
Evet.